Selamün aleyküm. Biraz göbek çıktı değil mi? Arkadaşlar Miray makarna koydu. Ben de patlıcan koyacağım. Suyumuz geldi. Şurada biraz alışverişimiz var. Kız benim dolmalık biberlerim duruyor burada. Onu yarın hallederim. Yarın dolma biber. Patlıcanlar kötü olmadan halledelim arkadaşlar. Damacana su aldık. Nasıl aldık biliyor musun? Şimdi ben istedim. Trendyol'dan gelmedi. 150 dakika diye yazıyor, gelmedi. İstedim, gelmedi, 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 gelmedi. Mesaj yazıyorum. Gelmedi, teslim edildi gözüküyor. En sonunda karşıda bizim şeyci var. Sucuk tüpçü. Telefon açayım dedim. Belki oradan getirirler dedim. Telefon açtım, tamam dedi. O da iptal ettirdim sonra ben Trendyol'dan. Önce oradan önce. İyi hadi tamam iptal et.
Döküyorum ben ya.
Arkadaşlar patlıcanlı bir şey yapayım ben şurada doğrayayım. Ondan sonra bir baktım. <laughs> İstedim ya karşıda. Hemen cırt geldi. Sipariş verdiğim yerden. Aa dedim karttan ödeme yapayım dedim. Karttan ödeyeceğim dedim. Öbür tarafı iptal ettirdim. Abla sen internetten de sipariş vermedin mi dedi. Bir baktım marka. Evet internetten sipariş ettim marka. Dedim ama ben orayı iptal ettirmiştim. Ne yapacağız? Öbür taraftan da istedim. Ayıp olur komşu. Bir şey olmaz abla dedi. Ta yukarıya kadar çıkartmış. Aradım dedim siz gönderdiniz mi? Daha göndereceğim göndermedim. Vallahi kapıya gelmiş dedim benim. Gelmeyen sabahki su dedim. Dedim oradan söyleyeyim sizden bir dahaki sefere söylerim dedim. Böylelikle anlaştık komşuyla. Arkadaşlar öyle oldu. Tekrar sipariş oluşturuverdim. İade olacak ya. Tekrar sipariş oluşturdum hemen. Aldım suyu. Damacana su da tabii ılık oluyor. Ben soğuk hayal ettim. Onun şeyleri var. Su sebilleri var ya. Onlar iyi oluyor da onlardan Buz gibi su içmek için onlardan almak lazım. Geldi vallahi ıpılık ha. İlk defa damacana su aldım. Alacağız bundan sonra çünkü su boruları değişiyor falan filan. Su gidiyor geliyor arkadaşlar. Sular kötü oluyor ya. Onun için almak istedim gerçekten. Şimdi çay için falan, kahve için ayrıyeten Migros'tan isterim. Ondan sonra içecek suyu damacanadan içeriz. Arkadaşlar böyle olur. Çünkü kireçli olduğu için gerçekten zaten şey alacaktım ben. Arıtıcı falan almayı planladım. Kaldı o dönemde. Arıtıcı 5000, ondan da ılık akıyor. Dışarıda bir dolap haricinde su olsa, buz gibi içilse o da güzel bir şey. Su elimizin altında sürekli içsek çok iyi olur falan. Arkadaşlar. Neyse damacanayı aldık. Gerisi olur gider arkadaşlar gerçekten de. Şunu da doğrayıvereyim. Boş ver, buruşacak, kırışacak, gidecek. En iyisi yarın dolma yapayım. Dolma biberler sağlam gibi duruyor arkadaşlar. Onları da yıkayıp koymuştum ben. Onun için yıkayıp koymuştum. Yarın dolma yapayım ben onu. Bugün dedim bu patlıcanlarımı, ben patlıcanları seviyorum arkadaşlar. Yanına da makarna var dedim. Miray dedik anne sadece makarna yapsak ne olur dedi. Rana'ya sordum. Vallahi öğlen de makarna yedim dedi. Öyle olunca arkadaşlar vazgeçtik. Şimdi bir de onun dikkat etmesi lazım öyle. Beslenmesi lazım. Bu arada biz çiğ köfteye götürdük. Dondurmaları yedik Miray'la. Sabah da bir posta dondurma yedim. Derken o yüzden 500 kalorilik sporumu da yaptım. Sporu bekledim. Duş alacaktım. Biraz geç duş aldım. Şimdi yenice duşumu aldım. Elbisemi taktım. O elbiseyi giymiyorum. Şeyden dolayı sıcaktır diye ama penye elbise. İyi, rahat oldu.
Günaydın.
Güzel oldu arkadaşlar.
Oh, ne güzel evime geldim.
Giyiverdim üstüme, rahat yani.
Nasıl mutluyum anlatamam size.
Öyle işte.
Evimin tadı hiçbir yerde yok.
Şöyle bolca yapayım. Bizimkiler jimnastiğe gidecek Barlas.
Dünyanın en güzel yerine gitsem benim evim daha güzel. Nasıl? Oh, harika bir seyahatti. Sizinle oturup birazcık çene yapacağız. Ama ben bir çay almak istiyorum şimdi kendime.
Ben de bunu hemen koyayım ocağa arkadaşlar.
Ki tam keyifli bir sohbet olsun.
Oo, böyle bana bana ortaya koyuyoruz.
Gel Hindi, gel.
Bana bana yiyoruz.
Ah, senin de çayını buraya koymuş.
Harika oluyor arkadaşlar.
Harika olmuş.
Aslında bir kabak daha var. Onu da koysam olur bak.
Tamamdır. Tamamdır çayım.
Bol kabaklı
Efendim, çayla sohbet başka bir şey oluyor.
patlıcan.
Çay da burada, orada biraz çay var tabii.
Çürümeden onu da kaldırayım.
Yani.
Dünyayı değişik çay var ama
Bunun içerisine domates yapıyorum değil mi?
benim çayım başka.
Yapıyorum. Domates yapıyorum, yapacağım.
Hadi gel.
Bunu da <laughs> soymadım kabuğunu.
Şimdi rahat rahat oturalım.
Unuttum. Sular yoktu sabahleyin.
Güzel bir çay keyfi yapalım beraber.
Sabah sular gitti yine. Oh dedim, iyi gitti. Ben bahaneyle <laughs> şurada dedim biraz uzanayım.
Efendim,
Sporumu da yaparım dedim.
bizim
Asat'a yazmıştım dün. Ne zaman geleceği belli değil.
benim seyahatim çok güzel geçti.
Çalışma var dediler.
Ama hakikaten çok güzel geçti. Çünkü ben oğlumun büyümüş hali, ilk seyahatim değil tabii bu ama oğlumun hakikaten büyümüş bir halinde beraber yaşadığım bu bir hafta bana çok güzeldi, size anlatamam.
Arkadaşlar akşam da yazmış. Akşam yazmıştı. Onun cevabını verdiler. Sabah tekrar sordum falan. Derken 2-3 saate geldi galiba. Yani bugün biraz daha erken geldi su. Şimdi domates de üstüne doğrayayım. Hepsi bir anda pişsin. Şimdi dolapta domates yok.
O iki saat hepimiz yeni bir sakin, bir
Aldım. Şunu dolmada kullanacağım. Dolma salatalık, limon.
bir hali geldi.
Göstereyim size, limon şey aldım.
O çok farklı bir yerdi. Onun için çok keyifliydi.
Rio domatesler 19'dan kaça çıkmış biliyor musunuz?
Karımız yoktu. Biraz yağmurlu bir havaydı. Ama önemli değil.
34'e çıkmış.
Çünkü yağmurun da keyfi başka Allah. İnsanlar şeye çıkınca, böyle seyahate çıkınca zannediyorlar ki müthiş şeyler oluyor, partiler, ziyafet.
Ben de Rio domatesi yapacağım ya. Ben niye böyle aygın baygın yapıyorum değil mi? Sos yapacağım da türlü türlü yapınca da Rana'ya zararlı.
Ama benim hayatımda öyle bir şey yok.
Yapsam mı yapmasam mı?
Ben burada nasıl bağımsız orada da normal hayatıma devam ediyorum.
Domates sos, menemenlik falan.
Farkı bir tanesinde oğlum yanımda, bir tanesinde burada oğlumsuz.
Salça koyalım üstüne.
Canım, nasıldı İsviçre, anlat bakayım bana. Ay çok mu sevindi biz gittik
Köpürmüş.
Altı kısık bir şekilde pişsin arkadaşlar.
diye? Bugün çok iyi vakit geçirdi biliyor musunuz İsviçre'de?
Tereyağı.
Bayılıyor oralara. Ah, size söylemiştim ya.
Ay anne okul açıyorum ya.
Bir kötü valiz yapmışım. Bir kötü valiz. Ama benim kabahatim yok. Çünkü çok soğuk diye bir haber geldi. Çok soğuk, kar yağdı filan, ona göre böyle.
Tam bir lezzetli bir yaz yemeği arkadaşlar.
Yani yaptığım yanlışları size anlatmama imkan yok. Çünkü ben normalde valiz yaparken kar yağdı dediğim haber 2018.
Yemede yanında yat derler ya öyle. Şu mantarı dökeyim. Bu arada geçen bize içecek göndermişler.
2018'in aşağı yukarı sezon başı oluyor Böyle yaptım.
Yanlışlıkla koymuşlar hemen de. İade etsem iade edemedim. Müşteri hizmetlerini de arayamadım.
Çok valiz yapmışım.
Dedim bir sipariş verirsem gelen kuryeye veririm diye düşündüm.
Valizi o 15 gün evvel 18 bir hafta evvel açıp valizi yanlış valiz yapmışım gereksiz.
Geçen eşimin, kızımın eşi damadım dedi. Ben verirseniz ben iade ederim dedi. Giderken de unuttular. Ha dedim, demek ki veriliyor.
Oluyor. Ne yapalım? Çok kısa ve çok seyahat ettim.
Kurye gelince veririm ben dedim. Bugün kurye işte alışveriş getirdi arkadaşlar.
O zaman şey oluyordu, yani daha elim alışık oluyordu. Bir şeyi unutmamaya filan falan.
Ben de
Şimdi o kadar seyahat etmiyorum.
Ne yaptım?
Evimde olmayı tercih ettiğim için
Kuryeye verdim. Dedim bu fazladan gelen bir ürün.
daha az seyahat ediyorum.
Biz zaten içmiyoruz bunu.
Daha az seyahat ettiğim zaman gibi takvimi kaybediyorum.
Boykot ürünü.
O
Yani ben içmiyorum. Bizim çocuklar tabii bazen alıp içiyorlar.
yaklaşıyorlar, biraz yavaşlıyor.
Onlar da bir şey farkında değiller çünkü daha arkadaşlar.
İnat. Ay kime sinirleniyorsun sen şimdi? Anlat bakayım bana. Ay kime sinirleniyorsun? Çayımız bitti. Ben oturduğum yerde çok fazla oturamam biliyorsunuz.
Tuz atıyorum ben bunu.
İçinde az bir yağ vardı ama çok dökmüşüm gibi oldu.
2025'te oturdum.
Tuz atıyorum.
At aşkım.
Bu sefer başka bir şey yapmak istiyorum.
Ben hangi
Salça koyalım.
Beraber ben kendi kendime yapmam böyle şeyleri. Ve beraber oturmadan
Aşkım benim şimdi makineyi de boşaltır.
<laughs>
bir şeyler yapabiliyoruz.
Benim kızım şimdi makineyi boşaltır.
Seyahat edebiliriz, bir yerlere
Yok.
Annesi de...
gidebiliriz.
Anne dün de biz yerleştirdik ama.
Arkadaşlarımızı bekliyoruz.
Aşkım ne olacak sanki dünü bugünü yok.
Benim ailem çok ailemin karakterleri
Her gün ben yerleştiriyorum maşallah.
Dün ben boşalttım maşallah.
çünkü okuyor.
İsteğe bağlı.
Dün sen mi boşalttın?
İstersen yaparsın, istemezsen yapmazsın bizim evde.
Hepinizin fikirleri benim için çok önemli.
Dün biz yerleştirdik ama.
Okuduğum için beni nasıl motive ediyorsunuz size anlatamam.
Biraz tuz koyun demiş Rana.
Siz diyorsunuz ya beni motive ettiniz Sevinç Hanım.
Tuzsuz hiç tadı olmuyor demiş.
Hayır, ben sizi ne kadar motive
Koyayım mı salça?
Arkadaşlar karıştırmadan falan şöyle hazırladım.
Salça koyayım mı?
Bu böyle iki yollu,
Hı?
Salça koyayım mı?
iki tarafa gider. Bir geliş, bir gidiş.
Suyu çekmeden olmaz.
Onun için motivasyon iki taraflı.
Beklesin o zaman.
Çayımız bitti. Hadi yürü birazcık hareket edelim. Çok güzelmiş çayımız. Gel çaycığım biraz dolaşalım senden, yapacağımız çok iş var bugün. Biliyorsun değil mi? Oh, yapılacak çok iş var. Hadi bakalım. Aa, bak bu çok çok kabiliyetli bir ressam arkadaşım bana bu senenin hediyesi olarak göndermiş.
Evet. Hazır.
Ne güzel yapmış değil mi? Çok güzel yapmış. Çok ellerine sağlık canım arkadaşımın. Hadi bakalım şimdi yürüyelim. Ne yapıyoruz bakalım? O yanlış valizlerin olduğu yere gidiyoruz. Ha, tabii ben gelir gelmez bir de böyle bir problem var. Ben saat kaçta gelirsem geleyim valizler açılmıyor.
Sadece patlıcanla, ekmekle böyle bana bana çok aşırı yemeden güzel gider.
Valizler açılmalı, her şey yerine konmalı ve ancak olur. Ama saat 4'te olsa böyle, 5'te olsa böyle, banyo yapılmalı ve gidilir.
Arkadaşlar hazır yemeğimiz. Şimdi ne aldım? Salatalık da aldım.
Böyle. Hadi bakalım.
Limon aldım.
Haydi bakalım.
Kızım yiyor limonu. Böyle salataya da kullanırız.
Geldik.
Kızıma sabah kahvaltıya böyle baget ekmeği aldım.
Hadi şurada. Ben buralarda çok dolu bir şeyler oluyor zannediyor insan.
Sandviç baget. Salam aldım.
Oturuyor. Ama olsun.
Kızıma şöyle bir çiğ köfte aldım.
Tabii ki benim için hep yeri var.
Belki yer ama onun şeyi var.
Tam burada şimdi ben arkadaşlarıma şeyi anlatıyorum.
Barlas için hani olursa gelirse. Şöyle kahve almıştım kahvemiz yok diye.
Ben benim söylediğim zaman arkadaşlarım çok şaşırıyorlar.
Ayran almıştım şöyle. 65 TL falan.
Ben dedim ki
Bir de şöyle şey aldık.
2 metre kullanıyorum.
Kıraks aldık. Hepsi bu.
Yani eğer çok fazla biraz değişebiliyor.
Biz bir şeyler daha aldım. Su aldım.
Kışın
Karpuz almadım, hiç meyve almadım ama ihtiyaç yoktu zaten.
iki rengi seçerim. Ya beyaz ya beyaz ya siyah deri.
Şey aldım. Dondurma aldım. Go, Ülker Go indirim 2 tane aldım.
İki rengi konsantre öyle eşya alırım.
Şimdi dondurma yiyeceğim diye. Bugün dondurmayı iyi yedim arkadaşlar.
Sonunda bir kokudan <laughs> çok Çünkü her şey kokulu.
Nasıl yedim? Bir tane Nur Pastanesi'nde yarısı dondurma yedim.
Ve ona göre aksesuar alırım.
Ya salatalıklar yeşil yeşilmiş.
Ona göre ayakkabı alırım.
Ondan sonra eve geldim.
Ayakkabı dediğim ben zaten 2-3 ayakkabıdan fazla götürmem.
Bir tane evde istedim Miray'la ikimiz yedik.
Bu da sürekli konsantre olduğum için oluyor herhalde.
Birer tane. Sonra işte Go, Ülker Go yedim yarısını.
Tabii çocukluğunuz böyle aksesuarlar her zaman çantaya koyuyorsunuz.
Yarısı duruyor. Aklım orada kaldı. Belki yiyebilirim her an.
Ama
500 kaloriyi yaktım. Şu an 600 kalorilik duruyorum arkadaşlar.
renk renkten arkadaşımın çocukları aa sözlüsün diyecekler.
500 kaloriyi yaktım. Yediğimi yaktım.
Çünkü başka türlü yani düşündüğü rengi koyduğun zaman ona göre eşya alman lazım.
İyi oldu vallahi. Kardiyo egzersizi yapıyor. Pilates yapacaktım. Vazgeçtim. İşte kardiyo egzersizi yaptım. Böyle bayağı bir terletiyor.
Onun için bu şeyi ödül En olmazsa olmazım beyaz eşofman ve beyaz gömlek.
O yüzden içim rahat arkadaşlar.
Onları da bugün göstereceğim sana. Onları göstereceğim. Onları böyle kapayıp diye şekilde koyuyorum ki hiç unutmadan çıkıyorum.
Başka sepet var mı oralarda? Yok. Bu şekilde atıyoruz.
Nasıl? Makyaj çantam küçücük. Küçücük. Bak göstereyim onu. Minicik bir makyaj çantam var. Çünkü hep söylüyorum ya ben fazla makyaj yapmıyorum diye. Çantam bu. İçine iki tane, bak yarısı da dışarıda zaten.
Biraz sonra beraber boşaltalım.
Şunlar giriyor.
Makineyi dolduralım.
Şu, şu, canım aldı.
Ya da onu ben kendim hallederim. Olur mu arkadaşlar? Kendi boşaltırım, yerleştiririm.
Şey. Bir de parfüm koku almak için bu. Makyaj çantam bu. Koku ben daha önce koku da birazcık şey, yani değişik.
Çekmiş bu suyunu, ben koyuyorum.
Sürekli kullanan insanlar var ya, hani nasıl kokuyu değiştirmem ben filan diyorlar mesela. Hiç de herkesin seçimi. Ama ben kendi moduma göre mesela birkaç kokum vardır. O gün modum neyse ona göre bir koku kullanırım. Onun için bugün de moduma göre bir koku alıyorum diyorum zaten. Çünkü işte şeyden şey götürmemek filan falan. Onun için bir koku atıyorum. Tiracığım artık duyuyorsun beni biliyorum. Senin saatin geldi. Arabaya gidiyoruz. Aa Selma, ben çocuktan çıkıyorum. Bana pırasaları hazırla.
Hepsi bu arkadaşlar. Şu ayranı dolaba koyalım.
Getir.
Bugün ayran içeriz içecek olarak.
Hadi bakalım. Hadi gel bakalım.
Protein değil de şey alacağız.
Gidiyoruz şimdi. Hep beraber.
Tarçın alacağız.
Hadi bakalım. Bir de söylediğimi unutma, olur mu?
Yanına da bir salata yaparız belki.
Ne yaparsan yap.
Şurada kardeşimin getirdiği içecekten var. Onu dolaba atalım.
Karışma yap. Senden biraz çıkalım.
Şunlar çöpe gidecek.
Bu iyi gelecek bize.
Şekersizim yok mu benim kız?
Tamam mı? Hadi bakalım.
Şekersizim bitmiş.
Çok kilo almadım.
Ben ayran içerim.
Hayır, çok kilo almadım. Bir kilo aldım ama ben Evde geçen böyle seyahatlerde
Onu Sinirlendim arkadaşlar. Bileydim isterdim de neyse bizimkilerden şey isteyeceğim. Ne isteyeceğim biliyor musunuz?
Sonra
Kolayla şekersiz limonata.
Önemli değil yani hep hayat
Eşim bir tarafta, oğlum bir tarafta, kızım bir tarafta. İş yapıyor eşim.
Kesinlikle
Hastaneye gitmiş.
Elinde böyle toparlıyor.
Neden?
Hadi bakalım çocuğum.
Ya bir işleri varmış. Oradan oraya geçmişler. Şu sağlık raporu alacak ya.
Gidiyorsun nereye?
Salçayı bol koyacağım Miray.
Gidiyorsun sen öyle? Evinin güzelliğine bak.
Kızım yarısını koymuşsun ya.
Değil.
Salçanın. Yağ koydun mu içine?
Hı?
Yağ.
Tereyağı.
Bazen
Tereyağının hepsini mi koydun? Normal yağ da koysana.
Çünkü sabahleyin
Getir.
Tereyağını sen dolaba koymadın mı? Ben burada diyorum.
her şeyini
Yo.
Oradaydı ama.
Onun için şimdi
Ha, şurada.
Ne istedin?
Yağ alttan yağ koy. Şunları dolaba kaldırayım.
Bu mu?
Siyah sandviç yapalım.
Bu mu?
Evet. Dök onları.
Annemi güzel oradan oraya atıyordum, haklısın.
Şey, açık dök.
Böyle annemi birazcık yürüttük. Annem de eve döndü mü vazifelerine başladı. Evdeki vazifeleri. Haydi bakalım. Ciddi olmak da çok kolay olmuyor yani.
Koyar mısın?
Olacak gibi değil.
Şu iki domates salata yaparız. O maydanozu kaldıracağım. Nasıl kaldırayım? Bir dakika, bir dakika.
Arkadaşlarımıza da dur dur
Arkadaşlar şu an yormak istemiyorum.
Ne oldu?
Ay.
Ne oldu bir tanem? Evet. Çok enteresan.
Poşete koyacağım. Yarın dolma yapacağım ben bunu.
Galiba burada bir alerji yapıyor.
Şeyle. Maydanozla. Finish. Kapiş.
Her neyse. Yine benim için hiç unutulmaması lazım gelen bir kelime. Onun için de böyle seyahatler dönünce hemen kendime bir dizginleri elime alıyordum. İzginler benim elimde hiç düşmüyor. Yaptığım da oluyor, düşürdüğüm de oluyor. Onun için şimdi dönüşte galiba böyle sıkıldı yani ama şimdi yılbaşında güzel bir yılbaşı yemeği ve İyi günler diliyorum ben de size. Güzel. Şimdi çocuklar saçıma bir şey şekil verme zamanı geldi. Kitaplarınızı.
Gerçekten şu an kahve içesim geldi. Aşkım bana kahve yapar mısın Melek? Şunu Rana yerse yesin. Yemezse sen yersin. Belki tuzlu yemek istemez. Al aşkım. Burada.
Fotoğrafını ver.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Birazcık bulaşıklar yerleşecek. Bakmayın öyle dağınık olduğuna. Dağınık değil yani. Makarna da hazır. O patlıcan da hazır. Protein olarak mercimek çorbası olur ama bu havada gitmez. Barlas makarnayı yer.
Gelmeyecek ki.
Belki gelir. Annem bu suyunu çekmiş. Kapatayım mı?
Kapat.
Ha?
Kapat.
Makarnamız hazır. Arada karıştır, tamam mı? Donmasın. Tuz koydum içine.
Koydum.
Kız Rana'ya koymayacaktı.
Anne koy dedin ya.
Aşkım fazla koymayacaktım. Ben de patlıcanı az koyacağım.
Az koydum zaten. Ana suçu bana atıyorsunuz ya hemen.
Koymayacaktın dedim aşkım, sen neden böyle hemen yanlış anlıyorsun? Neden? Aa, koymayacaktım diyorum bak. Aşkım koymayacaktın diyorum. Aşkım kızım. Bunu fark ettin mi? Az tuz koyacaktım. Zaten o ses ne ya? Ambulans geçiyor. İyi bakalım arkadaşlar, görüşürüz. Şunları da atayım ya. Gerçekten kızım kahveyi yaptı, ben biçeyim. Arkadaşlar görüşürüz. Damacanamız hayırlı olsun arkadaşlar. Bakın. Bizim hizmetçi her yeri süpürdü galiba. Nereye süpürdü tam bilmiyorum ama. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Selamlar, sevgiler. Elbise göstermeye çalıştım öyle yaparak.